Arkadaşlar bugün Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte e, Flat Zombies oyun oynuyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu benim annemin hesabı arkadaşlar. Ben değiştirebilirsem değiştireceğim. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzda şimdi bunların hepsini gebertmemiz zorunda. Ben başka yerde oynuyorum. Ee, buradan videolar da gelecek arkadaşlar. Şu an çok güzel bir video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi dur ben. Al geber. Like atmayı unutmayın. Geber, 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 geber. Mobil oyunlar serisi üçüncü bölüm arkadaşlar. üçüncü bölüm. Geber. Gelseler bunlar arkadaşlar. Dur bir. Ben e, tabancalar kısmına şunu alsam iyidir. Yok şunu e, şuraya al be arkadaş. Geberteceğim sizi lan. Gelin lan buraya. Gelin lan. Bir de başka modları tanıtacağım arkadaşlar. O yüzden mod değil de yani başka oynayış tarzlarını tanıtacağım. Bunu iyice görün, anlayın istedim. Yani amacını anlatayım arkadaşlar. Amacı böyle. Yani e, vura vura anlatayım. <laughs> Amacı böyle arkadaşlar. Yani sınırsız zombi var. Hmm, bir de sınırsız silahlarımız var. Bunları yani istediğiniz keyfince gebertebiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi gebertiyorsunuz arkadaşlar. İndirebilirsiniz Play Store'dan. Şimdi arkadaşlar e, diğer oynayış modumuza geçmek oynayış modumuza geçmek için e, nasıl yapacağım? Exit.
Şimdi sıra geldi
Kapat. Okey.
tabii ki ada oylamasına.
Şimdi e, arkadaşlar bu yani zombiyi çok yapabiliyorsunuz.
Kimler takımının oylaması olacak ve ada çıkmak zorunda.
Ben <laughs> sıfır zombi yapsam olmaz tabii ki. Yani e, bir zombi yeter bana.
Evet, bu hafta Ersin senin tarafından başlayacağız.
Başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani sınırsız modda değiliz galiba, değil mi?
Oyunu kullanabilirsin.
Sınırsız moddayız yine ya. Nasıl sınırsız mod ya? Mod sınırsız mod olamaz. Abi mod sınırsız mod olamaz. Dur be, ben bir geçeyim yani. Exit. Şimdi ben okey. Mommy. Ben buraya geçiyorum arkadaşlar. Play. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü oynayış tarzı var. Ben Hospital modunda oynamak istiyorum. Play diyelim. Ve zombi sayısını normal yapalım. Play diyelim. Gördüğünüz gibi birinci level. Bakın arkadaşlar.
Bunlardan daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız, e, çekmemi istiyorsanız beğenme, beğenme ve e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu gebertelim. Bu arada e, sesinizi kısmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani güzel bu oyun arkadaşlar. Şimdi bizim silahımız da bu. Bu dandik bir silah. Bunu al. Hepsini şunu gebert gebert gebert. Arkadaşlar burada levelleri geçmeye çalışacağız. Bakalım hangi, ben öldüğümde oyun videoyu bitireceğim arkadaşlar. Geber geber. üç yüz on lira. üç yüz elli iki lira. Ve arkadaşlar levelimizi tamamladık. Level tamamlandı. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Bu ne lan? E, reklama geçip arkadaşlar reklama geçtim, hemen start diyelim. İkinci levele başlayalım. Oo, oo, ama geber geber geber. Ben ileri doğru gidiyorum kardeş. Sizde bir derdim yok. Var da yani. Siz bana saldırıyorsunuz. Sen de geber abi. Silah alabiliyor muyuz? Bunu galiba bitirince alacağız. Allah ölüyorum. Yani buraya kadar çok iyi gelmiştik. Geber. Zaten yine çok iyi devam ediyorum. Ya şimdi şu saçmalık iyi. Geber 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 geber. Sen de geber. Şunu gebert. Gebert geber gebertsene diyorum size. Size gebertin diyorum. Geber lan. Aa, geber lan.
Kişisel problemim hiçbir yok. Sadece biraz gerginliğim var. Bana karşı değil. E, takımda
Elif tamam. Şimdi şöyle geber geber. Tamam hadi gebersene oğlum bu nereye? Geber. Geber. Son zombi mi? Üç tane daha zombi var. Onlar da bunlar. Sen de geber artık. Artık bey. Sen de oha bir vurdum geberdi gelişine. Yani geri niye gidiyorsun evladım? Evet level geçildi. Şimdi arkadaşlar reklamı geçip geliyorum.
Hayır. Şişko.
Dur arkadaşlar reklamı geçtim. Üçün, e, üçüncü levelde miyim? Evet üçüncü leveldeyiz. Start diyelim. Öldüğümde videoyu bitireceğim.
Şişko.
Lan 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 lan. Lan dürbünü kaldırsana. Dürbünü kaldırsana lan. Kaç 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 kaç. Allah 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 kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Ah, ah, hayır vurma vurma. Vurma bak vurma vurma. Ya vurma vurma. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Aa. Arkadaşlar maalesef video bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur bay bay.
Niye ben lan bu da?
Ya bir türlü bay bay diyemedim ya.